Evet, sorumuza baktığımızda A eşittir sıfır, bir, iki, üç, dört, beş kümesinin elemanları kullanılarak C küçüktür B küçüktür A koşulunu sağlayan üç basamaklı kaç farklı A B C doğal sayısı yazılabilir sorusu. Şimdi bir kere ilk bilmemiz gereken şey şu. üç basamaklı diyor ve A, B, bu nasıl A, B, C olacak? Evet, şöyle yapalım. A, şurası B, C, evet. L, A, L, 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 L. A, B, C. Şimdi A büyüktür B büyüktür C olacak. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken C'nin alabileceği en büyük değerden başlayarak aşağı doğru ineceğiz. Şimdi uzun uzun anlatacağız. Dikkat edelim. C en fazla üç olabilir. Neden? Çünkü C dört olursa şuraya yazalım. C dört olursa B en az beş olur. E burası da altı olması lazım. Birbirinden büyük ya. O zaman bu iptal. O zaman C'ye en az kaç vereceğiz? üç. E, C üç ise bu en az dört olabilir. Bu da beş. Tek değer aldı. beş, dört, üç oldu. Yani beş yüz kırk üç sayısı bir değer aldık. Şimdi devam ediyoruz. C burada üç değil, hemen aşağısında olan iki olabilir. Şimdi şuralar gitti. C artık bunları alamaz. iki olabilir C. C iki iken şuna dikkat edelim. C iki iken bir kere B'nin alabileceği en küçük değer kaçtır? üç. Burası üç ise bu ne olabilir? beş olabilir. E burası iki iken şuraya dikkat edelim. Burası üç iken burası dört ya da beş olabilir. Şöyle yapalım. E, B'nin değerlerine göre A'yı seçelim. Neden? Şurası üç iken burası beş de olabilir, dört de olabilir. Burası iki iken burası üç değil artık dört de olabilir. Burası dört olabilir. Burası dört iken burası sadece beş olabilir. Yani buradan iki tane değer geldi. dört yüz otuz iki ve beş yüz otuz iki. Burası ise beş yüz kırk ikiden toplamda bir değer daha geldi. Şimdi iki burada, bir tane de burada. Devam ediyoruz. Şimdi C'nin üç, iki değerine baktık. Bir de bir ve sıfır kaldı. Uzun uzun anlatıyoruz. Şimdi burası bir olursa. Şimdi burası bir olursa dikkat etmemiz gereken şey şurası B ifadesi ne olabilir en az? iki olabilir. B iki ise bakalım B iki ise ikiden büyük olanlar üç, dört, beş, yani toplam üç farklı değer mi alacak? Evet. üç farklı değer. B burada iki değil de aynısını çizelim şöyle. B burada C bir iken B iki değil de üç olabilir. Değil mi? üç olabilir. O zaman bu hangi değerleri alacak? dört ile beş. Toplam iki farklı değer. B üç de değil de dört olabilir. dört ise burası bir, burası da beş olacak. Yani bir farklı değer de buradan gelecek diyeceğiz. Şimdi toplamda şu değerleri de aldık ve son olarak C'nin sıfır olma durumuna bakıyoruz. C'nin sıfır olma durumuna dediğim gibi uzun uzun anlatıyoruz. sıfır olursa B en az kaç olabilir? En az bir olabilir. B bir iken iki, üç, dört, beş yani toplamda dört değer mi alacak? Evet. Bakın bunu teker teker hesaplamaya gerek yok. En son zaten bir değer mi alacak? Evet. dört, sonra üç değer alacak, sonra iki değer alacak ve sonra en son bir değer alacak. Olay aslında bu kadar basit. Ne yaptık aslında? bir değer, sonra ikiye bir, sonra üç, iki, bir, sonra dört, üç, iki, bir. Mantık bu aslında. Topladığımızda yedi, dokuz, on olabilir. Burası on. Şurası iki, üç, dört, yedi, dokuz, on değer. Şuradan da on değer geldi. Topladık on ile onu. Toplamda yirmi değer oldu. Mantık bu. Aslında hani bunu uzun uzun anlatmaya gerek yok. Çünkü C'nin alabileceği en küçük değeri bulup, pardon en büyük değeri bulup en küçük değer arasındaki ifadeleri zaten hani bu bir iken bu bir değer alabilir. Bu iki iken işte bu iki değer aldı. Bu üç iken üç değer aldı gibi gibi. Yani bu şekilde de gidebiliriz. Mantık bu. Şimdi e, buna benzer bir soru aşağıda var. Onu da yapalım. Hemen şurayı temizleyip gidelim. Şimdi diyor ki A eşittir bir, iki, üç, dört, beş. Aynı sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Bu sefer tam tersi. A küçüktür, B küçüktür, C. Dikkat. Bir şey değişecek mi? Biraz da ona göre gidelim. Şimdi burası A, B, C koşulunu sağlayan. Şimdi A burası, B burası, C burası. Bu sefer C en büyük, B sonraki büyük. Şimdi burada bir şey değişecek. O da ne? O da şu. Şimdi normalde biz bu soruyu yaparken farkındaysak şuraya sıfır verebiliyorduk. Ama A'ya sıfır verebilir miyiz? Hayır tabii ki de. A'yı kaçtan başlatacağız? A en, en az bir olabilir. En fazla kaç olabilir? Az önce C'de yaptığımız gibi bu üç olabilir. Şu dört, şu beş. Bu en küçük değeridir. üç, dört, beş. Yani A'nın alabileceği en büyük değer daha doğrusu. üç, dört, beş. Yani toplam bir değer. Şimdi A üç değil de A'yı bir azaltıyoruz. iki olabilir. A iki iken şimdi A iki iken B en az üç olabilir. B üç iken C kaç olabilir? dört ile ya da beş. O zaman toplam kaç değer alacak? iki değer buradan gelir. iki değer buradan gelir. Şimdi dikkat, burası iki iken burası dört olabilir. E burası sadece beş olabilir. Yani toplamda şuradakinden de yararlanıyoruz. Aynı şey zaten. Toplamda bir değer de buradan geliyor. Yine uzun uzun anlatıyoruz. Şimdi burada son bir değere bakacağız. O da bir. Neden? Çünkü sıfır olamaz. sıfır olamaz. sıfır başa gelemez. Çünkü üç basamaklı sayı diyor. O zaman burası bir iken A bir iken burası en az iki olabilir. iki iken hangi değerleri alacak? üç, dört, beş. O zaman üç farklı değer buradan geldi. Sonra burası bir iken burası iki değil de üç olabilir. üç iken bu hangi değerleri alacak? dört ile beş. Yani toplamda iki farklı değer alacak. Yani teker teker hesaplıyor. Normalde nedir? üç, iki, bir. Ee, burası bir iken şurası dört, burası da zaten sadece beş olabilir. Şimdi toplayalım. Buradan altı geldi. Şuradan üç geldi. Şuradan da bir geldi. Topladık. altı, üç, bir daha. Toplam cevap on. Aradaki fark tabii ki de var. biri yirmi, biri on oldu. Neden? Çünkü sıfır başa gelemez. Bu kadar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.